Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine sizinle beraber orijinal yayınlarından polinom konusuyla ilgili bir soru daha çözeceğiz. Sorumuza bakalım. Üçüncü dereceden bir px polinomu x kare eksi iki x eksi üç ve x kare artı x eksi on iki ile tam bölünüyor. Px polinomunun sabit terimi on iki olduğuna göre katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi burada ne diyor? Px polinomunun sabit terimi on ikiymiş. Yani bu şu demek, P sıfır eşittir on iki. Bize bu polinom katsayılar toplamını soruyor. Yani P birin cevabı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu Px polinomu x kare eksi iki x eksi üç ile tam bölünüyor. Ben bu ifadeyi bir çarpanlarına ayıralım. Şöyle bir bakalım. X ile x'i çarptım. X kare eksi üçe bir dedim. Ortaya veriyor mu bakalım. Eksi üç x artı x toplayınca ortayı da veriyor. O zaman arkadaşlar bunu düzenlediğimde şöyle yazabilirim. Yani bu şu demek, Px polinomunun çarpanlarından iki tanesi x eksi üç ve x artı bir. Tamam. Diğer ifadeye geçelim. Bir farklı bir renk kalem alayım. Bu polinomumuz arkadaşlar x kare artı x eksi on iki ile de tam bölünüyor. Onu da çarpanlarına ayıralım. Evet. dörde eksi üç desek arkadaşlar çarpınca eksi on iki ortayı veriyor mu bakayım. Toplayınca ortayı da veriyor. Evet, sıkıntı yok. O zaman bunu şöyle yazabilirim. Evet. Px polinom o zaman çarpanlarından iki tanesi x artı dört ve x eksi üç diyebilirim. Zaten arkadaşlar şu ikisine dikkat edin. Ben Px polinomunu şöyle yazabilirim o zaman. Ee, bu arada şuna dikkat edin. Hani e, böyle yazabilirim dedim ama şimdi Px polinomunu yazmak istiyorum. Üçüncü dereceden bir polinom. E, bu iki ifadeye baktığımda x eksi üçlerin aynı olduğuna dikkat edelim. O zaman çarpanlarından bir tanesine x eksi üç. Diğerine x artı bir. Diğeri de arkadaşlar x artı dört. Bu arada bana baş katsayısı ile ilgili bir bilgi vermediği için ben ona da a diyorum. Bakın şuraya x, x ve x çarpınca x küp geliyor mu? Yani üçüncü, e, pardon, üçüncü dereceden bir polinom geliyor mu? Geliyor. O zaman sıkıntı yok. Peki başka ne yapabilirim? Bana P sıfırın on iki olduğu verilmişti. Bakın düzenliyorum. X yerine sıfır yazacağım. A çarpı x yerine sıfır yazarsak şöyle bir tablo çıkıyor. Hemen yazalım, üşenmeyelim. Bakın yazıyorum tekrar. A çarpı burası eksi üç yaptı.
Burası bir yaptı. Burası da dört. P sıfırın cevabı neydi arkadaşlar? on iki. E şu taraf çarpınca eksi on iki A çıktı. Her iki tarafı eksi on ikiye bölersem A'yı ne bulurum? Eksi bir bulurum. Tamam, A belli. Düzenleyerek şuraya yazalım artık Px polinomumuz. Şu kalıptan yola çıkıyorum. Bakın burası önemli. A yerine eksi bir yazıyorum. Evet, şu şekilde düzenleyerek yazdım. Bana soru ne neyi soruyor arkadaşlar? Katsayılar toplamını, yani P biri soruyor. X yerine bir koyuyorum. Bütün X gördüğüm her yere bir yazıyorum. Evet, P bir buradan şöyle yazdık. Burası eksi iki, burası iki ve burası da beş çıkıyor. Arkadaşlar şuradaki sayılarımızın çarpımından P bir karşımıza yirmi olarak çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.